Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş. Onu bakacağız. Yani yeni kıyafetler, yeni saçlar vesaire filanlar gelmiş. Onlara bakacağız. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Uf, çok güzel. Saçlara bakalım. Şöyle. Gelmemiş bir saç. Gelmiş bak. Bu var. Ben beyazlara bakmak istiyorum. Bunları da gelmiş. Hı, bu güzel. Tamam böyle. Şimdi yeni iki tane ev gelmiş galiba. Onları deneyelim. Araba hiç gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman biz ışınlanalım. Şöyle bir ev gelmiş sanırım. Böyle bir ev de gelmiş olabilir. Burayı yapalım mı? Buraya yapmayayım ya şimdi. Evime birisi gelir diye korkuyorum. Ben tıklayamıyorum. Ay. Tövbe bismillah. Ne <laughs> oluyor? Tamam. Hı, bakın. Şu evle şu ev yeni gelmiş. Şunlar eskiydi. Aynen. O zaman deneyelim şundan başlayarak. Şöyle bir ev bayağı büyük. Girdim içeri. Böyle klasik. Ranza var. Şöyle burası garaj. Sanırım işte bilmiyorum. Tamam, alt kat bitti, üst kata çıkalım. Yani sonuç olarak evi gerçekten beğendim. Güzel. Uf, burası çok büyük. Şurada bir şey var. Yani sonuç olarak kıyafetleri de beğendim, evleri de beğendim ama tam sondaki evi görmedim. Yani bir tane daha ev yapacağız. Şurayı açalım. Hmm, şurada klasik.
Oo. Uf, çok iyi. Oo, bayağı iyi. Çok iyi, ben acayip beğendim. Şöyle. Yani bence çok güzel. Üst katı gezdik galiba. Evet, gezmiştik. Ben bu evi gerçekten çok beğendim. Yani güzel. Şimdi bebek şeyini açarak bir deneyelim. Böyle güzel. Şimdi ben diğer evi yapacağım. Ee, o zaman on dakika sonra görüşürüz. Çünkü şu an sekiz dakika var. Yani bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim. Süreye şey yaptı. Şu evi deneyeceğiz. Şunu. Hadi o zaman deneyelim. Bu birazcık değişik bir eve benziyor. Ama bir gelin, belki de güzel bir evdir. Hiç belli olmaz. Girelim bakalım. Ups. <laughs> Ee, hiçbir şey yok evde. Hiçbir şey yok evde. Sadece şu var. Şurada bir tane kapı var. Ne? Çok iyi. Bir dakika, geçemedim. Acayip iyi. Çok iyi. Çok iyi bence. Burada ranza var. Normal yatakta var. Şuraya geçelim. Güzel. Şurada giyinme odası. Banyo. Çok güzel. Aşağı katta ne var? Böyle bilgisayar var. Şu ne? Şu. Sonra. Yani onlar ne yani? Kutular falan var. Şu ne ya? Şuraya girmek istiyorum bir dakika. Nasıl giriliyor?
Bu, bu ne? Yani bence diğer ev daha güzel ama bu da güzel yani. Şunu çok beğendim özellikle. Şunu bir dakika. Ay burada evet. Ay. Şunu çok beğendim. Şu özelliği görünce çok şaşırdım. Hiçbir şey yok dedim. Sonra bir geldim. Bayağı. Bebek şeyini açınca nasıl oluyor görmedim bak ben bunu. Güzel. Kapattım. Şunu çok şaşırdım. Bir, gel bir geldim eve hiçbir şey yok. Bu ne? Sonra geldim şuradan. Bir baktım. Bütün ev karşıma çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de kanalıma abone olduğunuzda yanında zil işareti çıkıyor. Oraya yani oraya basarsanız yeni, en yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.